Bir hanım dinleyicimiz göndermiş. Evli hanımların diyor ev işlerini yapmak zorunda olduğunu söyler misiniz? Böyle bir şey var mı diyor. Eşim bana hasta da olsam yardım etmiyor ve sizin sohbetlerinize geliyor. Ne olur biraz bu konudan bahsedin demiş. Ev işlerini yapmak zorunda mıyız diye soruyor.
Yani ev işlerini yapmak zorundadır tabii. Sağlığım zorundadır derken İslam onu zorlamaz.
Evet.
Adamın durumu müsaitse eve temizleyici alır, yemek yapıcı alır. Yani kadınların bazı kere çocuğuna bile süt verme zorunluluğu getirmemiş.
Evet.
Yani süt anne bulma işi yine babaya.
Hasta da olsam diyor yardım etmiyor demiş.
Babaya dair kalmış.
Şikayet etmiş.
Yani hasta da olsa yardım etmemesi mürüvvete uymaz. Kişilikli karaktere, şahsiyetli Müslümanlığa uymaz. Leyse men bate ve caruhu cai'un ilâ cembi. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Yani hanım hastayken ona yardım etmesi, komşuya bile bu kadar hak geliyor da. Bu şimdi hepten aynı evi, aynı yatağı, yastığa baş koydun, yatağı paylaştın.
Aynı yastığa baş koydu. Evet.
Müşterek çoluk çocukları olan insanların birbirine yardım etmesi. Hıyârukum hıyârukum linisâim. Sizin en hayırlılarınız hanımlarına en hayırlı davrananlarınızdır. Yardım etmesi uygundur. Ama kadının da efendim ben sana yemek pişirmeye demek, kendi keyfi yerinde, ona buna komşuluğa gidiyor, geliyor. Her türlü imkanı varken ben sen efendim yemek yapma adam tut, kadın tut, işte yok ben buna mecbur değilim, İslam beni mecbur etmedi demesi, o da aile geçimine uygun bir şey değil. Çünkü adam da bu sefer kalkar, ben de bir kadınla durmaya mecbur değilim, ben de ikinciyi alırım demeye başlar. Yani arada anlaşmalı geçinmek lazımdır. Birbirine karşı anlayışlı, hassas olmak lazım. Ali Haydar Efendi Hazretleri Kaddesallahu aleyhi buyururdu ki yani çamaşır günü olduğu zaman tabii tekkede de çok 40 kişi birden geliyor. Hacı anne o zaman Hanife annemiz rahmetullahi aleyha 40 kişinin yemekleri, yatakları, çarşafları tek başına kadıncağız. Öyle kadınlar Osmanlı yani. Devamlı misafir ağırlıyorlar. Ziyarete gelen ihvana hizmet ediyor mesela. Tabii çamaşır da ona göre çok çıkıyor. Çamaşır günü olduğu zaman yemek istemem hanımdan derdi. Neyse peynir, zeytin, peynir, zeytin, ekmek bu zaten kadının yapması gereken bir şey değil, hazır o.
Ek büyük olmasın diye değil mi?
Ben derdi yemek istemem. Şimdi böyle anlayışlı olmak lazım. Evet. Yani eğer ki bir taşınma var, bir kadında hastalık var, ağrısı var, sancısı var, çoluk çocuğun bir sıkıntısı var, o onunla ilgileniyor hastalığıyla. Ya bu durumda yani sen bana bir iki çeşit, üç çeşit, dört çeşit yemek yapmamışsın şunu. Bunlar iyi bir şey değil. Yemek seçmek, yemek beğenmedim demek, sipariş verip ikide şunu yapacağım, bunu yapacağım, tekellüflü sofralar. Yani erkekler çok anlayışlı olsa bu dünya cennet değil, buraya cennet yapma, çevirmeye çalışmayalım, cennete çevirmeye çalışmayalım yani. Ama hanımlar da meşru şekilde kocasının isteklerini yerine getirmek durumundadırlar. Şimdi